Herkese selamlar. Ben sizlere bugünkü Elazığ koşulları ile ilgili yorum ve analizlerimi paylaşacağım. Açıkçası Adana'da teklerden yattık. Yani 3 tane tek adayımız vardı. Yani üçü de ikinci oldu. Felhan Alp yarışına çok ultra bir yorum yapmayacağım. Felhan Alp becerikli Ezgi'yi kesinlikle geçemezdi. Yani Yılma kızımın, yani birinci altılımız çok, yani çok kolay yakalamamız gereken bir birinci altılıydı. Ya Yılma kızım, rakibin senin önündeki attı. Arkadan gelecek atlar değildi. Yani sen öndeki atı rakip seçmen lazımdı yani o gün kendine. Çünkü Adana'da idman yapan atların hepsini izlediğimde beğenmedim yani. Tamamıyla ben dışarıdan gelecek atın buradaki atları geçeceğini düşündüm. Doğu tarafından gelen at buradaki atlara geçti. Kayıp İnci'den kaybettik birinci altılıyı. Şimdi ikinci altılıda Zambura'nın Victory Matra'yı kovalaması bana göre çok yersiz oldu. Ankara'daki yarışlarına bakın, kazandığı güne bakın. Kocakaya virajı en geri döndü. Biraz da orada duygusallık da konuştu. Yani dikkat edin, Kapırsan hiç ön tarafa karışmadı. İster istemez orada bir duygusallık da konuştu. Olabilir yani, bu gibi şeyler de normal. Ama onun dışında yani şu Kurtellerin atlarının geldiği yarış olsun, diğer maiden olsun. Yani ben şahsen bu ikilileri buldum. Şeyin ikilisini de buldum. Felhan Alp'in becerikli Ezgi ikilisini de buldum. Yani şu bahisleri değerlendirenler net bir şekilde bunları alması lazım aslında. Yani son ayağın ikilisi birinci ikinci at bitti ama ben tercihimi 14'ü öne kattığım için yani cazip olsun dedim. 14'ün arkasına 3-6 bağladım. Yani 3-6 bitti. Bağladığım at girmedi. O atı da zaten bir yarış sonra muhtemelen çoğunluk tutacak. Yani benim hatam çoğunluk A'sı ve son ayağa fazla at yazmam. Yani oralara fazla at yazdığım için, çünkü ilk ayağı kesinlikle karıştırmıyorum. Hatta dördüncü ayakta 7 numara da zaten benim net bir şekilde ilk atımdı. Yani burada Remember Love'la ilgili üstüne basa basa söyledim. Geride kalacak dedim. İşte bu atlara yanlarına çok at yazarsan öbür taraflarda ister istemez egale olduk. Kendi açımdan ya fena bir analiz olmadığını düşünüyorum. Yani şunu da net söylüyorum. Yani benim kurgumu aynı şekilde yatıran adam benim yakalamamı hedeflemesi gerekiyor. Yani benim yakalamam lazım ki siz de yakalayasınız. Ama ekleme çıkarma yapan adam kesinlikle başarı sağlar diye düşünüyorum. Adana olsun, Elazığ, Şanlıurfa, Diyarbakır, buralarda mutlaka ekleme çıkarma yapın. Yani böyle önerileri olan varsa önerilerde de bulunabilirler. Mesela bugün bir güzel bir öneri geldi. Ya dedi ki hani bankonu ver ama rakiplerini de öner yani. Kafasına yatan atar, kafasına yatmayan o atları değerlendirir dedi. Mantıklı geldi. Güzel bir öneri. Hoşuma gitti. Bu tarzda önerileri olan varsa belirtebilirler. Şimdi ben bugünkü Elazığ Yarışlar ile ilgili yorumlarıma başlayacağım. Dediğim gibi yani bu tarzda böyle çok açılmadan, çünkü ikililer çok böyle her koşunun olacağı, her programın olacağı günler değil yani. Ama ufak ufak değerlendirmenizi tavsiye ederim bu tarz ikililer. En azından önde verdi. Yani verdiğim atlarla bu tarz ikililer denemenizi tavsiye ediyorum. Ya aslında önde verilen at aslında bir nevi ikili adayıdır diye düşünüyorum. Yani ben ne veriyorsam, yanlış anlamayın, ne veriyorsam, nasıl sıralama veriyorsam ona göre ikili oynuyorum yattığımda. Ya da ona göre atıyorum beşli ganyan, dörtlü ganyan oynuyorum. Ne veriyorsam oynuyorum, bilginiz olsun. Şimdi Elazığ'da 8 koşu var. İkinci altılı ganyan, yani tek altılı ganyan olacak. Ben yedili plasenin ilk ayağında ya geçen yarış bence gösterişli kazandı. Prestij en azından ilk ikiden düşmeyecektir. Yedili plase için ben 4 numaralı Prestige'in yeteceğini düşünüyorum. Günün 3. koşusuyla birlikte altılı ganyanın startı Elazığ'da verilecek. Ben totalde 3 ismi yazdım. Ama bir ismi risk almak isteyenler alternatif bank olarak değerlendirebilir. Zaten yanına 2 rakip önereceğim. Net bir şekilde 2 numaralı Baba Derviş tarafındayım. Şimdi bu atın 58 günlük arası var ama idman pisti genel görüntüsünü ben beğendim. 850 ki sonunu 25.8 yapmıştı. Yani hiç öyle 58 günlük araya gitmemiş gibiydi. Yani son Diyarbakır yarışından sonra bu atı bir geriye aldılar. Ya ben her zaman söylüyorum, bu Elazığ'dan Diyarbakır'a giden atlar, özellikle kaçan atlar eksik koşuyorlar. O gün de ben Baba Derviş'e Diyarbakır'da da şans vermemiştim. Ama Baba Derviş Elazığ pistini çok seviyor. Benim gözümde onda kadar süratli bir isim yok. Onun süratine çıkacak bir isim yok. Ben liderliği almasını bekliyorum. Önde kalan bir Baba Derviş arkadan gelen tüm ataklara direnebilir. Benim net bir şekilde alternatif bankomdur. Riskle başlamak isteyenler, risk almayı sevenler yan tekle başlayabilirler. Zaten iki rakip önereceğim. Formda iki rakip önereceğim. Yani muhtemelen bu atlar AGF'nin birinci, ikinci atı çıkacaklar ama hani hak ediyorlar. 3 numaralı British Breeze ve 6 numaralı Dex Day diyeceğim. Ben burayı totalde 2-3-6 şeklinde geçeceğim. Ama Baba Derviş net bir şekilde kuponu küçültmek için ideal bir isim olduğunu düşünüyorum. Günün dördüncü koşusu handikap 16, 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1200 metrelik kum pistteki mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada banko hakkımı kullandım. 1 numaralı Özay Sıla Şara'yı günün net bankosu olarak öneriyorum. Ya burada her ne kadar 4 numaralı Ünlünün Gülü olsa da ben start verilir verilmez Özay Sıla Şara'nın ayağına daha seri bir isim olduğunu düşünüyorum. Kilodan da etkileneceğini açıkçası düşünmüyorum. 4 kul var. Hızlıca başlayıp direkten bariyere doğru yatacaktır. Ben alacağı liderliği sonuca taşımasını bekliyorum.
İshak Yavuz'da zaten uyumları da ortada. Son Adana'daki ikinci olduğu yarışı da beğendim. İdman pisti genel görüntüsü de Şanlıurfa iç pistte yapmıştı. Gayet güzel gördüm atı. Ben dediğim gibi bu kadar bekleyen atın olduğu bir yarışta ben kilosunun da etki yapmayacağını düşünüyorum ve 1 numaralı Özel Slash Ara'yı günün net bankosu olarak öneriyorum. Şimdi belirtilen bir tavsiye var. Şimdi ben buraya eğer at yazsam yani ilk sıradan net bir şekilde 7 numaralı Öykücan'ı yazarım. Yani Öykücan'ın 1.15'i var bu pistte. Yani at yazmak isteyenler kesinlikle Öykücan'a çarpı atsınlar. Yani es geçmesinler. Daha sonra tuttukları varsa, kafasına yatan başka yerde teki varsa değerlendirebilirler. Ama Öykücan ikililerde filan da değerlendirilebilir. Günün 5. koşusu Handikap 15, 3 yaşlı Arapların 1200 metrelik dişilere mahsus bir yarış. Ya ben çoğunlukla belirtiyorum yani genelde Arapların dişilerinde böyle çok risk almıyorum. Dün bir gün önce yani Termeli Kızı yarışından da hatırlayanlar bilir. Yani çoğunlukla ben riski almıyorum. Arapların dişilerinden özellikle. Yani 3 yaşlı olsun, 4 yukarı da olsun hiç fark etmiyor. Risk almıyorum. Tabii ki de burada Ankara hattında başarılı yarışlarla gelen bir Balberfin var. İlk atım liderliği bence rahat alacaktır. Yani alma ihtimali bence net bir şekilde. Çünkü Mahmut'un kızına Aziz Akdemir bir yarış önce bindi. Yani biraz startı sıkıntılı bir isim Mahmut'un kızı. O yüzden ben Balberfin'in zorlanmadan liderliği alacağını düşünüyorum. İlk atım. İlk rakip 6 numaralı Al Yazmam diyeceğim. Şimdi 1, 2, 3, 4. Bu 4 isim de süratli isimler. Liderlik hamlesi isteyecek isimler. Ama arkadan da ciddi gelecek bir Al Yazmam bomboş kiloyla katılıyor. İlk rakip olarak ben Balberfin'e 6 numaralı Al Yazmam diyeceğim. Daha sonra fazla uzun tutmadan videoyu 2 numaralı Kaçar Ülfet ve 3 numaralı Mahmut'un kızına da ben bir çarpı attım. 1-6-2-3 ben burayı 4 isimle geçmeye çalışacağım. Günün 6. koşusu maiden bir mücadele. Ben totalde buraya da 3 isim yazdım. Yani haklı favori 1 numaralı Baldur'la başlayacağım. Yani son koşusunda öndeki Muzuhan'a geçilmişti. Yani bizim bankomuzdu. Önünde kalan Muzuhan'a geçilmişti. Yapabilecek bir şey yoktu. Yani mesafenin uzaması bence Baldur'un lehine. İlk atım. Daha sonra ben yarın sürpriz çıkmasını bekliyorum. Yani buraya sürpriz arayanlar kesinlikle 5 numaralı Very Deer'a çarpı atsınlar. Bir takı değişikliği var. Gözlük almış ve şöyle bir detay da ekleyeceğim Very Deer'la alakalı. Yani kesinlikle son koşusunu izlemenizi net bir şekilde tavsiye ediyorum. O gün Ferit Yardımcı binmişti. Hiçbir şekilde atı üzmedi. Kendi halinde at yarışı tamamladı. Son idman görüntüsü 638, sonunu 25.3 yapmıştı Halil Altunkılıç idaresinde. Ya bahsettiğim gibi bugün almış olduğu bir gözlük ilavesi var. Bu atın ben şöyle bir şeyi sezdim bir de bu atla alakalı. Liderliği isteyecek bir görüntüsü de var.
Acaba diyorum anlık bir sıkıntı mı oldu, o gün liderliği alamadı diye mi sıkıntı oldu? Bunu tam kestiremiyorum. Ama liderliği alırsa, şimdi Baldur nasıl son koşusunda önünde kalan ata geçildi. Şimdi bu at da önünde kalırsa bu ata da geçilebilir. Bu at da ciddi bir sürprize imza atar. Son olarak da bir diğer ön tarafa hamle yapmasını düşündüğüm 4 numaralı Magic Power'a şans verdim. Açıkçası orijini bence limitli bir orijin ama bu Very Dear yine böyle eksik koşarsa Baldur'un önünde kalması muhtemel at olduğu için riske atmadım. Ona da şans verdim. 1-5-4 ben burayı 3 atla geçeceğim. Valla ben buralara kadar seyrek geldim. Yani son iki ayağı açık ve net bir şekilde geniş kurguda kapatacağım. Zaten benim şablonumun tamamı 576 TL civarında yapıyor. Ama Baba Derviş'i tek atarsanız 200 TL'nin altına filan düşüyor diye hesapladım. Ama kesinlikle kendiniz ekleyin, çıkarın. Yani bu tarz hamleyi yapın. Yani şöyle bir düşün. Yani ben de şöyle bir şu açıyla bakıyorum. Atıyorum yattığım zaman en azından farklı kurgular görmek istiyorum. Yani beni hoşnut ediyor. Ya dün mesela adam Diyarbakır'ı bulmuş, güzel değerlendirmiş. Hoşuma gitti. Yani gün içerisinde attı kuponu. Güzel değerlendirmiş. Yani ben daha fazla olmasını istiyorum. Yani daha çok kişinin bu anlamda faydalanmasını istiyorum. Yani kendinden ekleme çıkarma yapmasını istiyorum. Şimdi ben burayı uzun uzun yorumlamayacağım son iki koşuyu. Videoyu da yani böyle 13 dakikaya sığdırmak istiyorum. İlk atım 3 numaralı Hoşgül at liderliği alacaktır. Bitirebilir. İlk rakip 1 numaralı Ceyda Canım etkili bir yarış yaptı. Devam edebilir. 3. sıradan 5 gün önce de yazdığımız şans verdiğim 4 numaralı Yoldaş Gülü, en azından o gruba göre bunlar daha böyle bir alt grup olduğunu düşünüyorum. 3. sıraya aldım. 4. sıradan 2 numaralı Kıratun ve 5 numaralı Gönül Sayfam diyeceğim. 3, 1, 4, 2, 5 şeklinde ben burayı geçmeye çalışacağım. Uçarımın kızını dışarıda bıraktım. Hem mesafe limitli olduğunu düşünüyorum hem de ya ön tarafın süratini bozacaktır. Belli bir yerden sonra gerilemeye başlayacaktır. Yani bir at bir attır. Ben tutmuyorum, yazmayacağım o yüzden. Günün son koşusunu zaten belirttiğim gibi ben kapattım. Hem de payım olduğu için yani burada anlık çıkışa geçen atlar var. Mesela 3 numaralı Serhan Batur kulaklığı çıkardı. Son iki yarışı çok iyi bu atın. İlk atım. İlk rakip olarak son ikinciliği tesadüf mü değil mi onu çözemedim. Arap Çelik ilk sıraya yani Serhan Batur'a ilk rakip olarak yazdım. Üçüncü sıradan Yani son yarışları uzunda bile etkili koşan 5 numaralı Doğanan'a şans verdim. Liderliği almak zorunda değil. Bu at 2'ye de yatabilir. 2'ye yatıp da başarılı olabilir. Daha sonra yaşlı kurt 1 numaralı oğlum Kayra bence liderliği Yol Kıran'dan alabilir mi kestiremiyorum. Çünkü Yol Kıran da ısrar ediyor. Yani kendilerini temizleme ihtimalleri var ama ben dışarıda bırakmadım. 4. sıraya hatta aldım. 5. sıradan 6 numaralı Her Daim. 6. sıradan 2 numaralı Paydar Kaya ön grup arkası bekleyecektir. Yazdım. 7. sıradan 7 numaralı İlkay ve son olarak da 8 numaralı Atik Atik yazdım. Bu at ufak ufak toparlanmaya başladı. Belki bugün bu kadar ön taraf hamlesi yapacak atlar olacaktır. Zaten ben bu çocuğu çok seviyorum, Mehmet Ali Akgöbek. Ondan dolayı ben ona da bir şans verdim. Sıralamam burada benim 3, 4, 5, 1, 6, 2, 7, 8, yani totalde kapattım ben burayı. Bahsettiğim gibi Özay Slasher'a net bankom. Birinci ayakta risk almak isteyenler 2 numaralı Baba Derviş'e gidebilirler. Diğer ayaklarda önde verdiğim Balberf'in alternatif değerlendirilebilir. Örnek veriyorum, Baldur kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Tercihi size bırakıyorum. Ama geniş kurgum benim totalde 576 TL yaptı. Yarın için hem Bursa oynayacak kişilere hem de Elazığ oynayan Elazığ'da herkese bol şanslar diliyorum. Yarın Allah izin verirse Adana'da görüşmek üzere.